Arkadaşlar, yapacağımız tünel altı bin yedi yüz seksen sekiz metre. Ozan'ın da geçen toplantıda söylediği gibi yeni Avusturya metoduyla yapacağız. Proje süremiz altı ay.
Amreller okeylendi mi Cemil Bey?
Başta itiraz ettiler ama Gökay ikna etti hepsini. Ama zor ikna etti. Öyle değil mi Gökay?
Vallahi kök söktürdüler Cemil Bey.
Gökay.
Bu arada Lihi Dağları Haşırı Tünel Geçidi İnşaatı'nın proje müdürü Gökay Tekmen oldu arkadaşlar.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ne yapıyorsun?
İstifa ediyorum.
Ne? Saçmalama, olur mu öyle şey?
Ben önerdim ya. Metodu ben önerdim, ben. Sen de oradaydın. Ben önermedim mi? Yeni Avusturya demedim mi? Oğlum uygulamayı da ben önerdim. Amrella Ark benim fikrimdi. Ama ne oldu? Cemil denen o herif benim fikirlerimi aldı. Gökay denen dangalağa verdi.
Ya Ozi.
Ya ne Ozi oğlum, ne Ozi? Eşek gibi çalıştım oğlum ben burası için. Bu şirketi için az projemi yaptım. Bunu en iyi sen biliyorsun.
Hemen atarlanma. İstifa edecek bir durum yok.
Ya ne diyorsun Mesut? Nasıl yok?
Gökay bu işi yapamayacak. Göreceksin, kıvıramayacak. Cemil de işi ondan alıp sana verecek.
Ben B planı değilim. Anladın mı? Ben Ozan Yenersoy'um. A planıyım ben. Alo.
Ozan, aşkım ne yapıyorsun? Kutlamalar devam ediyor mu? Hala şirkette misin? Ozan bak baş başa kutlayacağız dedik. Arkadaşlarına sonra plan yaparsın. Alo? Aşkım sesim geliyor mu? Duyuyor musun beni?
Geldi şimdi. Duyuyorum.
Tamam ben şimdi şarküterideyim. Şampanya alayım mı kutlama için?
Ne şampanyası ya?
Ne oldu? Bir terslik mi var?
Ya koskoca Lihi Dağları Haşiri Tünel Projesi müdürü olmuşum ben. Evde mi kutlayacağız? En kral yere gidelim. En pahalısından Fransız şampanyası açtıralım, tamam mı?
Ay Ozan ödümü kopardın ya. Bir an olamadın sandım proje müdürü.
Lara, aşkım. Benim adım Ozan Yenersoy.
Biliyorum aşkım. Tamam hadi öpüyorum. Konuşuruz sonra. Bay bay.
Aslında emanet de olur. Yani ikiye katla, aldığını geri koy. Gerisi senin kârın.
Alo, Kaan. Hayırdır abi bu saatte?
Alo ya pek hayır değil be Ozan.
Ne oldu ya?
Ee, bilgisayarını bir açsana. Herhangi bir ekonomi haber sitesine gir.
Kaan korkutma beni. Ne oldu söyle.
Aç sen bir.
Bir saniye. Bir saniye bekle. Açıyorum şimdi. Ne, ne bu ya? Bu, bu ne demek Kaan?
Abi C-Coin'ciler sahtekar çıktı.
Anlamadım.
Ya piyasayı yüz milyon dolar falan dolandırıp kaçmışlar. Yani şirket mirket yok ortada.
Ne diyorsun ya? Kaan ne diyorsun sen? Oğlum bir milyon dolarlık C-Coin aldım ben. Babamın emanet ettiği parayla aldım. Benim param bile değil bu.
Yani üzgünüm abi. Çok üzgünüm.
Üzgün müsün? Üzgün müsün?
Ne oluyor ya?
Oğlum ne demek üzgünüm? Ne, ne demek üzgünüm? Ne olacak şimdi?
Yani benim de iki yüz bin liram battı Ozan, üzgünüm yani.
Benim bir milyon dolarım battı lan.
Ozi benim de battı diyorum ya oğlum, anlamıyor musun?
Sen aldırdın, garanti dedin, haftalık getirisi yüzde bilmem kaç dedin bunun.
Ya almasaydın oğlum. Silah mı dayadım ben senin kafana ya? Sen kendin istedin. Kendin geldin kapıma ben bir milyon doları C-Coin'e yatıracağım diye. Aç gözlüsün oğlum sen. Emanet parayla vurgun yapmak istedin. Beni mi suçluyorsun şimdi? Git.
Kaan! Hayır be. Böyle mi destek oluyorsun sen bana?
Ben niye destek olacakmışım sana ya?
Sen benim aklıma girdin. Sen istedin bunu, sen teşvik ettin.
Ben. Ne dedim Ozan? Kaan denen geri zekalının aklına uy. Babanın emanet ettiği paraları C-Coin'e mi yatır dedim. Benim ağzımdan böyle bir şey çıktı mı? Akıllı olsaydın. Çekilir misin?
Sen gerçekten korkunçsun. Korkunç bir kadınsın sen.
Sen de ağır aptalsın. Tedavi olman lazım.